Böyle bir yapacağız. Geldiniz. Bugün TikTok'taki en kolaylardan birini göstereceğim. Herhangi bir fotoğraftan birini koyun ve iki defa kopyalayın. Şimdi bölmelerden birine girip bulanıklık kısmından dikey olanı seçiyoruz. Şimdi diğer fotodan animasyona girip içten dikey sallamayı seçiyoruz. Ve diğer bölmeye de aynı işlemi uyguluyoruz. Bindirmeye girip stok videolardan beyazı seçiyoruz. Sonra fotomuza uygun şekilde büyütüyoruz. Bindirmeye tıklıyoruz. Sadece videoyu böldüğümüz yerlere uygun şekilde yapıyoruz. Her iki beyaza da aydınlatma ve karartma ekliyoruz.
Ve bitti. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız atın. Şimdi izleyelim. Bence çok güzel oldu. Abone olmayı unutmayın, görüşürüz.